Karavanımız bu. Çok güzel görünüyor.
Lastikleri yeni, görüyor musun?
Evet, lastikler yeniymiş bakınca.
Hı? Bak kapısı açık.
Wow. Hey, ay çok tatlı. Yukarıda yatak var tavanda.
Ben içeriye gireyim.
Aa, çok güzel. Şoför mali. Koltukları deri. Yerde bir halı flex var. Böyle. Markası şu. Bösler. 4 kişilik bir karavan. Çok büyük değil. Şöyle kısalardan yani, böyle çok uzun değil. Bu arada burası bir köy. Bir köye geldik. Şöyle bir köy. Beğendin mi büsü? İçine gezeriz şimdi seninle, tamam mı? Babaya bakalım nerede? Ya çok soğuk. Şimdi baba karavanı üstüne almaya gitti. Biz burada bekliyoruz. Kafeterya gibi bir yer var. Geliyor. Büsü almaya gitti. Bekle gelsin, biz de bineceğiz büse, tamam mı? Kahve içerim ben. Burada kahve makinesi var. Yo yo, geliyor orada baba. Biz şimdi bir şeyler yiyoruz. Böyle çıkardık kraker falan. Babayı bekliyoruz. Anne de kahve içiyor. 5 dakika burada arabalar postaneden alınıyor üstüne. Postane de hemen şu ilerideymiş. Levent oraya kadar yürüdü. Şimdi arabayı üstüne alacak karavanı. Sonra da size bir karavan turu çekerim.
Evet çocuklar. Baksanıza benim Pokemon'larım yakaladıklarım.
Bunlar Efe yol boyunca Pokemon oynadı.
Hayır.
Yakaladıkları.
İnternet yok.
Evet, burada internet yok.
Ama Legendary de var bende. Ama inemiyorum çünkü internet yok.
Evet, şimdi birazdan olur internet. Poyraz kraker yiyor, elma yiyor. Oradaki küçük şey gördünüz mü? Bayıldım şuna. Volkswagen Miniature. Şimdi size karavanı göstereceğim. Aldık. İçini çekeceğim. Bakalım beğenecek misiniz? O ne? Beast! <laughs> Şimdi buradan giriyoruz. Aa, böyle yolculuk mu olur canım?
Baksana adam.
<laughs> Baksana yatıyorum baba.
Aman öne gitmesin. Gel gel buraya gel. Buraya gel.
Baksana baba nasıl
Oraya gitme, buraya gel. Abinin yanına otur, masaya otur.
Oraya gitme, buraya otur bak.
Baksana nasıl yatıyorum bacaklarım
Burası bak.
Bir
burada.
Oraya mach nicht.
keşfetsin.
Oraya gitmesin, kapılar açabilir.
Oraya mag nicht, oraya gitmek yok.
Düşer aşağı.
Bak buraya.
Abinin yanına otur. Burası oturma grubu böyle. Deri koltukları. Göstereyim, burası şoför mahalli. Şurada bir penceresi var. Buraya klima da takılıyor. Şurada boşlukları var. Bir şeyler koyabiliyorsunuz. Şurada dolapları var. Şöyle. Şurada dolap var. Nasıl açılıyor henüz bilmiyorum bunu. Şöyle açılıyormuş. Burada iki tane dolabı var. Burayı gösterdim zaten. Evet, orada da dolabı var. Şimdi burada spotlar var ama bu aslında bir yatak. Buradan yatağa iniyor ve burada iki kişilik yatak ama üç kişi de yatabiliyormuş. Bayağı büyük. Yani bayağı bayağı büyük. İki kişilik yatak oluyor. Şurada da bir oturma şeyi var. Bu koltuklar, bu masa otomatik aşağı iniyor ve bu koltuk açılıyor. Bunlar açılıyor ve burası da iki kişilik bir yatak oluyor. Bakın orası açılıyor, burası açılıyor. Bunlar birleşiyor hepsi. Burası böyle komple bir yatak oluyor yani. Yani ranza gibi olacak. İki kişi üstte, iki kişi altta yatabiliyor. Burası kapısı. Böyle otomatik kapısı var. Şurada yine küçük dolapları var. Burada televizyonu var. Buradan sıcaklık falan filan bir şeyler ayarlanıyor herhalde. Henüz bilmiyorum. Bu televizyon çıkıyor ve böyle istediğiniz gibi çevirebiliyorsunuz. Arkada sistem var. Burada bir dolap var. Böyle. Televizyonun üstü dolap. Baba geliyor anneciğim. Burada tam boy bir buzdolabı var. Geliyor anneciğim. Açamadım. Şöyle bastırıp açıyorsunuz herhalde güvenlik için. Bu normal bir buzdolabı <laughs> boyutunda neredeyse. Bizim eskiden İmbao buzdolabı vardı, onun kadar yani. Bayağı büyük içi. Kapatamadım. Basıp kapatıyoruz. Bu da dondurucusu, yine basıp açıyorsunuz. Çünkü hani yolculuk esnasında bunlar kendi açılmasın diye böyle güvenlik koymuşlar. Basıp kapatıyorsunuz.
Burada da cam var. Yine buraya da klima takılacak bunlardan birini ama nereye bilmiyorum. Şuraya bir tane ekstra minder koymuşlar. Burada ocağı var. Burada böyle ocağı var. Dört gözlü gazlı ocak var. Şunu şöyle çekeyim azıcık. Burada lavabosu var. Musluğu var. Bu şekilde. Burada bir tane cam var. Açılıyor. Üstte mutfak eşyalarını koymak için dolaplarınız var. Bu şekilde kilitleniyor dolaplar. Bu şekilde açılıyor. Tabağınızı, çanağınızı koyabilirsiniz. Aynı şekilde aşağıda da çekmeceler var. Burada bir dolap var. Buraya galiba çöp falan koyuluyordu. Böyle baya baya çek. Tabii bunlar temizlenecek. Pismiş. Böyle dolapları var. Buraya tencereniz, tavanızı, işte gıdalarınız vesaire. Burada havlu asmak için bir yerleri var. Sonracıma burada banyosu var. Burada bir tane elbise dolabı var. Elbise dolabını göstereyim. Bayağı böyle geniş. Burada klozet var. Burada lavabo var. Otur anneciğim, düşersin. Otur düşersin. Bağlamadım daha çocukları. Burada aynamız var. Bunun içi de şey. Böyle. Burada bir tane dolap var. Yine kozmetiklerinizi koymanız için. Lavabodan sonra burada da duşu var. Burada da bir tane duşakabini var. Bu şekilde burada da duş alabiliyorsunuz. Elbise dolabı bayağı büyükmüş yalnız. İçini bayağı sevdim. Aşağıda da dolaplar var. Şurada tuvalet kağıdı takma yeri, sifonu vesaire. Böyle. Güzel. Biz beğendik. Şimdiden kurulduk. <laughs> Az sonra yola çıkacağız. Burası zaten bizim eve 200 kilometre. Orada da dolapları var. Yatağını daha açmadım. Açınca göstereceğim size. Burada bir tane basamak var. Oraya dikkat etmek lazım. Düşebiliriz.
Anne gel.
Geliyorum. Otur bakalım sen de.
Buraya oturacağım.
Ben de oturdum.
Ben buraya oturacağım.
Oraya oturamazsın. Oraya abla oturacak, baba oturacak. Tamam mı? Deneyeceğiz. Otur sen abinin yanına. Burada da daha önce baktığımız başka karavanlar var ama bunlar büyük. Bayağı büyük karavanlar. Bunları kapının önüne falan park edemiyorsun. Mecbur otopark tutuyorsun. Bir de yıllık onları ödüyorsun. Ama bizim aldığımız küçük olduğu için onları normal kapının önüne park edebiliyoruz. Tamam, bekle, baba geliyor.
Bir de şöyle üstü şöyle yataklı olanlar var. Onları da istemedik biz. Burada antika motorlar var. Bu antika bir Vespa'ymış. Baksana antika Vespa'ymış.
Bu neymiş arabalar?
Çok güzel.
Çantamı alabilir miyim?
Gidelim mi? Elektrikli de.
Orada da klasik arabalar var.
Hadi çantamı alayım.
Araba.
Kahve yapayım mı?
Ben içtim kahvemi. Olabilir. Bunlar da antikalar. Chevrolet falan var.
Buna ne deniyordu buna?
Çok güzeller.
Buna ne deniyordu?
Elini sürme aşkım.
Söyleme, söyledin mi?
Burada da antika bir araba var. Nasıl durumlar? Rahat mı?
Çok.
Beğendin mi?
Mükemmel.
Güle güle kullan.
Elektriğin tersi de bu.
Şu arası falan da bayağı geniş. Ha. Şuraya da bir şeyler koyulur.
Baksana. Ne koyacağım? Buradan yürüyeceğim.
Bak buralar da hep dolu. Buralar dolap dolu. Gördün mü oraları sen?
Bak, hiç bakmadım. Şimdi bakacağım.
Çok güzel.
Mümkünse. Kalorifer çalışsın. Çocukları donatalım bakalım burada. Burası müsait.
Tamam.
Sana ne getireyim canım? Çikolata, pasta, börek.
İlk pikniğimize başladık. <laughs> Efe güzel mi?
Bak bu taraf kilitli, bu taraf oynuyor.
Nasıl? O yatağı göstermedim ha. Böyle yatak iniyor aşağıya.
Merdiveni oraya koymuş. Bak şunu alsana şuradan.
Dur bakayım. Merdiveni nereye koyacaksın ki başka?
Sen onu ver onu.
Ben nasıl vereyim onu sana? Dur bir dakika. Aa, çok güzelmiş yatak ha. 3 kişi de yatar burada. 5 kişi de yatar.
Bir tane yatak bulmuşsun, daha ne istiyorsun?
Koskocaman.
Aa, buradaymış korumalar.
Aa, varmış korumalar, evet.
Elektrik kabloları niye gidiyor oradan oraya acaba? Var mı?
Bak bir şey söyleyeyim. Böyle yatar, böyle yatar çocuklar, böyle böyle.
Ya.
Ben de yatarım oraya.
Sen bence hepiniz böyle yatabilirsiniz.
Evet, üçümüz yatarız. Yok, böyle yatarsa belki hani burada.
Orada da koruma var.
Ama koruma varmış altında.
Var.
Çıkıyor. Merdiven de orada. Ne istiyorsun? Güzel mi? <laughs> En sevdiği şeyi aldı bugün. Çok yeme ama, tamam mı? Karnın ağrır.
Baba. Yine durduk yolda, bayağı uzun yol. Karavanla da %120 ile gidebiliyorsunuz. Fazla hızlı gidemiyorsunuz. Kahve almaya gitti. Bir 50 kilometremiz daha kaldı.
Bakın çocuklar, benim Pokemon'larım görünmüyor bile.
Efe de yolda Pokemon topluyor. <laughs>
<laughs> Şimdi yeni Pokemon yakaladım ha. Bakın çocuklar, bir göremiyorsunuz aslında.
Oradan gözükmez anneciğim, yansıyor.
O. <laughs>
<laughs> Otobüs değil lan bu. Camper. Otobüs diyor. Bir eve gidelim. Bayağı bir yorulduk. Herkese tekrar merhaba. Biz eve geldik. Karavanımızı kapıya park ettik. <laughs> Şimdi Levent içinde uğraşıyor. Ona da yeni hobi çıktı. Biraz yorulmuşuz. Hepimiz devrildik koltuğa. Tabii az değil yani. Neredeyse 200 kilometreydi. 150-200 kilometre arası gidiş geliş yordu bizi. Bundan sonra dediğim gibi karavanla vloglar olacak. Umarım beğenerek izlersiniz. Yorgunuz. Yatmayı planlıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.